Yeter. Kapat kapat tamam. Başa yanmasın. Elektrik yanmasın, kapat abi. Allah saatçi. Yoruldum.
Yorulduysan kapatayım o zaman.
Kapat ya, yoruldum vallahi, yeter ya.
Hadi kanalımıza bir abone olun bayım de.
Kalanlara bir abone oluyor. Kalanlara abone olunsana ya. Kalanlara abone olunsana ya.
Ha, yeni kanalımıza abone olun de.
Yeni kalanlara da abone olunsana. Yeni kalanlara da abone olunsana.
Ha, beni izleyince abone olun de.
Beni izleyince abone olunsana. Beni izleyince abone olunsana. Tamam kapat.
Ha.
Tamam yeter. Kapat. Başı yanmasın. Kapat kapat abi.
Beni izleyince abone olmayanın ebesi ölsün de.
Beni izleyince izlemezsen ebesi ölsün. İzlemezsen beni, izlemezseniz, izlemezseniz beni, izlemezseniz, izlemezseniz eben, eben ölsün, eben ölsün, eben ölsün.
Beni izleyince abone olmazsan eben ölsün de.
Beni izleyince abone olmasanız, abone olmasanız eben ölsün, eben ölsün, eben ölsün. Ona göre.
Ebesi zaten ölüyse, ebesi zaten ölüyse o zaman dedesi
Dedesi zaten sağ.
sağ mı? O zaman dedesi ölsün. Ebesi öldüyse.
Tabi. Tamam kapat galiba. Kafam şişti.
Kafan mı şişti? Yoruldum ben sana dedim, yorulursun dedim Fadime.
Kapat tamam.